Sıfırdan Hayat serisinin 48. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yanlış hatırlamıyorsam 48. bölüme geldik artık. Ve Man'la sabah bir sefer yapacağız. Sabah seferi yapacağız daha doğrusu. Nereden nereye gideceğiz? Yeni eklenmiş olan Castelnoir'den çıkacağız ve Rombas'a doğru bir yolculuk yapacağız. Şu otobanı kullanacağız. Otobanın ilerlerinde çok güzel yollar var. Buraları kullanacağız ve sabah seferinde şu an saat 6'ya gelmek üzere. Ve ufaktan şöyle bir yolculuğumuza çıkalım. Parklarımız yanıyor zaten. Ufaktan şöyle bir yola çıkalım artık. Muhteşem bir araç. Gerçekten muhteşem bir araç. Şu camı kapatalım. Birazcık da bunu kapatalım. Şimdi şuradan ana yola çıkacağız. Ya sıfırdan hayat serisi bomba gibi devam ediyor zaten. Hani korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Sıfırdan hayat kolay kolay bitecek bir seri değil. Baya baya uzun sürecek. Daha çünkü Grand Utopia'nın 1.9 sürümünü bekliyorum. Efsane bir sürüm. Gerçekten 1.9 çıktığında gerçekten efsane bir sürüm olacak. Onunla da beraber coşacağız, kopacağız. Haritanın yapımcısıyla mailleştik, konuştuk. İşte sordum gelecek için neler düşünüyorsun? Çok deli fikirlerim var diye cevap verdi. Bakalım neler olacak, neler bitecek. Yapımcısı Fransız bu arada bu haritanın. Onu da söylemiş olayım size. Güzel şeyler gelecek yani haritaya baya baya değişik. Ya elimizdeki bulunan en büyük nimet ise oyunun bedava olması. Yani şunu az biraz açalım ya. Nasıl açılıyordu bu ya? Dur bir dakika. Herhalde şu an olmuştur. Ya mikrofonun üzerinde ses ayarı var da arkada kalıyor, altta kalıyor. Bir de üstteki eko, alttaki volüm. Birazcık sesi arttıralım. Şey içerisinde, uygulama içerisinden ben sesi kapattıydım. Mikrofon üzerinden açalım onu da. Birazcık daha fazla çıkar, net duyarsınız en azından beni.
Şimdi ses patlıyor falan demişsiniz de. Arkadaşlar eğer patlamasını engellersek ki bu sefer tizli gelecek ses. Onu da söyleyeyim. Patlaması açıkçası basla alakalı bir durum. Bası çok yüksek. Onu da öyle işte yavaş yavaş ayarlayacağız. Bakalım ayarını yoluna falan koyacağız diye düşünüyorum. Hallarım şekil ama ya. İç aydınlatmamız, iç ışıklarımız falan da güzel güzel yanıyor. Böyle sabah gün doğumuna karşı da yolculuğumuzu yapıyoruz. Artık 50 bölümü devirmek istiyorum sıfırdan hayatta. Çünkü 50 bölüm bayağı koskoca bir seri olmuş oluyor. Bayağı hani eğlenceli bir şekilde hala devam ediyor. Bıktırmadı kendisinden. Bazı şeyler bıkılıyor ama bu seriden ben bıkmadım. Devamlı değişiklik olduğu için, yani devamlı yeni şeyler olduğu için seride hani bıkmıyorsunuz. Rahatlıkla bunu devam ettirebiliyorsunuz. O güzelliği var. En azından modlarla beraber destekli. Hani multiplayer'da falan olsaydı bıkmış olabilirdik şu an. Ama modlarla falan destekliyoruz bunu. Bir yandan işte hadi atıyorum araç kaza yapıyor, hasar alıyor, işte onu bırakıyoruz, başka araca geçiyoruz vesaire. Ya da test aracı alıyoruz. Bunları kullanıyoruz. Böyle şeyler olabiliyor. Yani nihayetinde çok güzel bir seri oluyor. Yani onu söyleyeyim. Sizler için de elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum. Zaten biliyorsunuz bunu. Yeni güzel serilerimiz gelecek. Turist Bus videosunda bahsetmiştim. Oto freni yaptım az önce arabaya. Normalde bu kadar karanlık değil ha kapı. Aydınlık da arabada film olduğu için böyle gözüküyor.
Ya araç bayağı iyi. Hani demişsiniz yeni direksiyonu tak abi, yeni man direksiyonu falan. Arkadaşlar yeni man direksiyonu biliyorsunuz lüks bir direksiyon. Hani üstünde tuşları falan var kumanda. O tuşlar bu arabayı desteklemiyor ki. Nasıl takalım onu? Mantıklı baktığın zaman o tuşların bu arabayı desteklemesi lazım. Bunda bir multimedya sistemi yok ki. Navigasyonun bir multimedya sistemi yok. En azından o kollardan müzik açıp müzik kapatma tuşları var. Ya da telefon açma, telefon kapatma tuşu var MAN'ın şeylerinde biliyorum ama bu araçta öyle bir şey yok. Mesela o direksiyonu ben oraya taktığım zaman fonksiyonel, yani fonksiyon olmayacak. Boş olacak o direksiyon. Yani en uygun lüks direksiyonu bu bunun. Anlıyorum sizin dediğiniz, hani aracın için ne kadar lüks yaparsanız o kadar iyi olur diyorsunuz ama hani o direksiyonu ben bu araca takarsam açıkçası aracın içerisi sıçar yani direkt. Yani modifikasyon en düşünülür, yani en ince detayıyla beraber yapılıyor açıkçası. Ben bu arada şu arkadaki rüzgarlıktaki ışıkları değiştireceğim. Yanmıyorlar, böyle güzel ışıtmıyor onlar. Büyük beyaz falan takabiliriz oraya ya. Hiç bilmiyorum, beyaz olabilir. Şu yanlardakinden yok. Yanlardakinden olsa ondan takacaktım da yandakinin de ışıtmıyor fazla lan. Beyaz takabilirim arkalara. Turuncu istiyordum ben aslında. Turuncu takmak istiyordum. Turuncu yok ellerinde. Ne yazık ki. Turuncu olsa güzel bir turuncu yapılırdı oraya. Ne öldü be araba. 12 vites gidiyor ama ya, güzel. Oğuzhan en son harfiyat çekmiş. Ben öyle de ondan sonra konuşmadık. Bir tane daha götüreceğim diyordu. Hafriyat çekmiş bir tane. Bayağı yokuşta falan test ettim aracı diyor şeyde. Quarry'den, maden ocağından çıkışta falan rahat çıkmış araba. Yani 400 beygir o biliyorsunuz. Bayağı rahat rahat yoluna devam etmiş. İyi ya, arabanın gidişi güzel olsun da gerisi önemli değil. Çekişleri falan iyiyse sorun yok zaten. Bu yoldan ilk defa gidiyoruz. Adamın önüne girdim ama ben sollama mesafemi tamamladıydım girerken.
Bizim aracımızda kaç ton yük var? 11 ton yükümüz var şu an. Radyatör götürüyoruz. 11 tonluk yükle beraber gidiyoruz ama biraz araba ağırlığını hissettiriyor nedense, anlamadım. 887 litre var. Bu yeni yollar güzel olmuş. Hani değişik yollarda gittiğinizi hissettiriyor size. Efe diyor ki abi bu haritaya pas şehri ekletelim dedi bana. Aslında mantıksız da gelmiyor ha. Grand Utopia'ya bir pas şehri ekletilebilir oyun pas diye. Da direkt pas şehri, oyun pas şehri de olabilir. Bilmiyorum, mantıklı geldi açıkçası. Denenebilir ya. Havalı kornası daha güzel arabanın. Şimdi bu araç low deck şasi olduğu için yan kapama olmuyor buna. Yan kapamayı takarsak boyutlardan birazcık hani orijinal bir şekilde indiremiyoruz şeyi, low deck kasaya yan kapamayı. O yüzden hani şey falan da kısalıyor. Depo boyu falan kısa bunda. Büyük değil. O yüzden yan kapama takılmıyor araca. Onu da konuştuk biz. Yan kapama yok yani. Low deck olduğu için araba. Basık olduğu için. Hani yükseltmeye falan kalkarsak bayağı bir masraf etmemiz gerekiyor. O yüzden hiç gerek yok. Allah, yanlış girdim ya.
Ya radyoda açmazsın ama. Radyoda açmazsın oradan ya. O şimdi orada çalacak, bana sıkıntı yaratacak. Dur. Şunu kapat. Ya abi nereden döneceğiz? Da ileriden döneceğiz şimdi. Nasıl bir karışık bir yol ya. Ani dönüş de yapamazdım. Kayar diye araba. Dokunamadım bile. Müdahale edemedim arabaya. Ta gideceğiz, ta oraya döneceğiz, geri geleceğiz şimdi. Bugünlerde yapıyorum bu hatayı. Bir rampa aşağı basayım dedim, başımıza gelmeyen kalmadı. Şimdi beni bir de gişeye sokacaksın değil mi sen? Gişeye girer miyim lan ben? Ben gişeye girer miyim ya? Manyak mısın sen? Oradan gişeye sokacak beni, iki kere para alacak bedavadan. Yok ya. Yok ya. Hep navigasyonun şeyliğinden oldu az önce. Bu büyüklüğünden oldu. Böyle kullansam hiçbir problem olmayacak. 46'ya düşmüş litresi ortalamanın. Hangi yoldan döneceğiz biz? Utopia yolundan mı? E bu yol diğer yol. Ha bu diğer o yol bir daha ayrılıyordu, doğru orada. Doğru, ikinci bir ayrımı daha var. Biz buradan dönüp hep düz gidiyorduk. Şimdi Grand Vile'a döndük.
Motoruna kurban senin ya. Bas bas bas. Hadi seninle daha çok yolumuz var ya bizim. 748.285'te araba şu an. Ay ay. Ne kadar kullanmışız? 65 kilometre kullanmışız şu ana kadar. Az kullanmışız biz bunu. Niye bu kadar az? Hiç kullanmamışız arabayı neredeyse. Muhteşem sesi var. 95'te geçmek sorun değil. 5 kilometre hata payı var burada. Hata hata. Konuşamadım ya. Allah Allah. Hata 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 ettim orada 2 saat.
Evet, bu seride de konuşacak bir şey ne yazık ki yok. Yani bu bölümde de artık konuşamıyoruz. Yok çünkü konuşacak bir şey yok. Yine her zaman gibi boşa düştük bu aralar. Ya onun için birazcık da diğer oyunlara kaymak istiyorum. Hani muhabbet eşliğinde oynayıp, tabi bunlar gelecek. Bu oyunlar gelecek. Sıfırdan hayat bitmiyor zaten arkadaşlar. Bırakmıyoruz bunu. Sıfırdan hayat gelecek. Ama bunun yanında muhabbet edeceğimiz, böyle gır gır şamata yapacağımız, deli deli muhabbet edeceğimiz serilerimiz olması lazım. Onları yapmak istiyorum açıkçası. Onları çok oynamak istiyorum. Eskiden bayağı oynuyordum. Tekrar oynamak istiyorum. İşte böyle planlarımız var. Bunları yapacağım. En kısa zamanda seriler, yeni seriler başlayacak. Biraz basacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın ama biraz basmak istiyorum artık. Çünkü önümüzdeki yol rampa yukarı zaten. Biraz basalım, ivme alıp gidelim. Ha, önceden buradan geçiş yoktu. Artık buradan geçebiliyoruz. Normalde Perihnat'a girmem gerekiyordu. Artık geçebiliyorum. Çünkü yeni yerlere gitmek için. Şu buradan itibaren yollar komple yeni. Biliyorsunuz biz aşağıdan gidip dağ yoluna çıkıyorduk. Arkadaki şehre gidiyorduk. Artık buranın üst yolundan gidiyoruz.
Buralar güzel. Doğalar güzel. Ha, birdenbire iklim değişecek birazdan. Serbest kamerayla baktım arkadaşlar. Hani sürmedim buraları. Serbest kamerayla baktım. Şu an yine bir rampa daha çıkıyoruz. Hızımız bayağı 90'lara geriledi. Hani aşağıdan yavaş dalıp buraya 60'la çıkmaktansa hızlı dalıp 90 civarı burayı çıkmak bana mantıklı geliyor. O yüzden bastım zaten. O yüzden bastım zaten. Bazen böyle bug'a düşmeyi de... Bug'a da düşebiliyorum yani böyle arada. Evet, yeni doğalar, yeni yerler, yeni şeyler, yeni yollar. Buralardan itibaren komple yeni. Köprü istikametindeyim. Ben seçtim. Rampa aşağı burası. Saldım arabayı, kendi gidiyor şu an. Gaza basmıyorum hiçbir şekilde. Zaten yollar sıkıntısız. Şerit değiştirdi otomatik arabamız. Frene de basmaya gerek yok. Rahatlıkla 12. vites araba süzüle süzüle indi. 4 kilometremiz kalmış varmaya. Rambos'a. Rambos'ta herhalde. Rambas. Rombas. Bu isimleri nasıl buluyorlar ya?
Merak ettim. Grand Utopia gerçekten çok güzel bir harita. Bakın hepinize öneriyorum. Hani DLC'si olmayanlar oynayamayabilir ama DLC'si olanlar kesinlikle bu harita için ayrıyetten bir save açıp bu haritayı oynasınlar. Gerçekten hani şu mod dünyasında, harita mod dünyasında tek önerebileceğim en iyi haritalardan birisi. Gerçekçi, sürüşe gerçekçi kaliteye sahip bir harita. Onun haricinde ikinci önerebileceğim bir harita zaten tüm yerleri kapsayan ProMods haritası. Ona da bir şey demiyoruz. Ama kendi dalında Grand Utopia gerçekçi kilometre, gerçekçi saat, gerçekçi ölçek ve gerçekçi bir kaliteye sahip olan tek harita Grand Utopia haritası. Şu an Grand Utopia haritası üstüne bir harita yok zaten. Kesinlikle tavsiye Grand Utopia. Kesinlikle bu haritayı oynamayı ihmal etmeyin. Çok büyük haksızlık yapmış olursunuz. Öncelikle kendinize, ilk başta kendinize. Herhalde ben doğru girdim. Buradan sapacakmışız. Ben düz geçerim buradan. Geçebiliyoruz mu? Geçiyoruz. Şimdi bakın aslında Grand Utopia sizi birazcık da yeni gelecek olan Iberia DLC'sine alıştırmaya çalışıyor. Neden diye soracak olursanız burada Amerikan Truck'ta gördüğünüz iklimler öne çıkmış. Bir Amerikan Truck havası var şu an Grand Utopia'nın yeni 1.8 güncellemesinde. Ve 1.9'da da bunu ayrıyetten daha da fazla hissedeceğiz gibi duruyor. Bakın yolun dönüşlerine bakarsanız anlayacaksınız zaten bu American Truck Simulator'ın mod içinden alındığını çok rahatlıkla fark edebilirsiniz. Yani o Amerikan havasına çok benziyor buralar. Böyle doğasıyla işte o oluşumuyla beraber baya baya Amerikan Truck havası. Gerçi bu yol şeyde de vardı. Bizim sınır kapısında da var. Kapıkule sınır kapısında da aynı yollar var da. Yani doğayı diyorum size Amerikan şeyine benziyor ve Iberia DLC'si aynı bu coğrafyada. Yani bu özellikle çıkacak.
Alışabilirsiniz yani Grand Utopia'nın bu alt kısmına gelerek buradaki sürüş zevkine, Amerikan Truck'ın nasıl bir oyun olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Zaten haritanın yapımcısı bir video çekmiş ve videosunda Mack tırını kullanıyor. Mack Anthem tırını kullanıyor burada. Hani zaten o da anlamış, birazcık da Amerikan havasına, doğasına uygun olarak alt kısımları tasarlamaya çalışmış. Bence güzel oluyor. Hani Avrupa'da böyle yerleri görmek güzel olabiliyor. Bunu da Iberia DLC'lere rahatlıkla göreceğiz zaten. Şöyle aracımızı şuraya çekelim. Geri gidelim. Şöyle. Geri alalım. Evet. Güzel bir yolculuktu. Sıfırdan Hayat serisinin 48. bölümünde burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Baba merhaba.